Şazeli Çügen'in Milliyetçilik Anlayışımız başlıklı makalesi. Yeryüzünde irili ve ufaklı olarak yaşayan her topluluğun kendine has bir öyküsü, miti, efsanesi, inancı ve modern manada bir ideolojisi ve devleti olmakla birlikte üzerinde yaşadığı bir coğrafyası, geçirdiği tarihi bir serüveni ile ait olduğu bir kültür, inanç ve medeniyet havzası da vardır. Şu küçücük dünyamızın güney ve kuzey kutupları dahil karalarında ve denizlerinde, dağlarında, ovalarında, yaylalarında, çöl, vaha, bozkır ve steplerinde, göl, nehir ve ırmaklarında yaşayan yüzlerce insan topluluklarının kendine has nesebi, kabilesi, kavmiyeti ile birlikte dili, kültürü, adeti, örfü, geleneği ile ilkel ya da modern manada bir inanç halkasına, bir ideolojik yapıya ait olduğu da görülmektedir. Hâlihazır 7000 dilin konuşulduğu günümüz dünyasında kabaca sarı ırk, beyaz ırk ve siyah ırk diye kategorize edilen insanlık camiası modern manada yaklaşık 200 ülkenin ve kayıtlı 190 küsür devletin olduğu ve birkaç medeniyet ekseninin insanlığı kuşattığı dikkat alındığında insanlık tablosunu kavrayışımız çok daha kolay olacaktır. Elbette ki bir toplumun üzerinde yaşadığı coğrafya, yaşadığı tarihi serüven, bağlı olduğu örf, adet, gelenek, sahip olduğu kültür ve inanç ve ait olduğu medeniyet dairesi o topluluğun milliyetçiliğinin ve milletleşme süreçlerinin ana karakterini teşkil edecektir. Bu nedenle tarih, kültür, dil, nesep, örf, adet, gelenekler ile içinde doğup büyüyüp var olup yaşadığı coğrafya ile ait olduğu inanç yapıları ve medeniyet halkası o toplum ve kavimleri hem karakterize eder ve hem de o toplumlara ortak kader biçer. Bir toplumu millet yapan, o toplumun milliyetçilik anlayışının temellerini inşa eden ana unsurlar, kuşatıcılık açısından ifade etmemiz gerekirse, medeniyet halkası, inanç yapısı, tarihi serüveni, dili, kültürü, gelenekleri, adet ve örfü ile üzerinde yaşadığı, yurt edindiği coğrafya dediğimiz vatan olarak teşkil etmektedir. Buraya kadar ifade etmeye çalıştığımız öz ve özet tablo göstermektedir ki, sadece dil ve etnisite temelindeki mikro milliyetçilikler bir topluluğun milliyetçilik anlayışını, hele ortak kader birliğinde ifadesini bulan bir millet oluş gerçekliğini asla ifade etmemektedir. Büyük kavimler göçünü dikkate alarak Asya'nın Turani kavimlerinin doğudan batıya doğru çile dolu, mücadele dolu Tarihi göçünü ele aldığımızda milliyetçilik anlayışımızın ana damarlarını ve temellerini çok rahatlıkla keşfetmemiz zor olmasa gerektir. Bu analizimizde 5 unsura dikkat çekmeden önce kısaca özetlemek gerekirse milliyetçilik cereyanları ağırlıklı olarak 3 ana damar olarak günümüze kadar gelerek yaşamaya devam etmektedir. 1. Irk milliyetçiliğidir ki kavim, kabile, soy ağırlıklı içine kapalı küçük toplulukları ifade eder. Afrika'nın kabile klan devletçikleri ile orta ve büyük ölçekli Asya, Orta Amerika ve Avrupa'nın bazı devletleri gibi. 2. Toprak milliyetçiliğidir ki fiziki olarak içine kapalı coğrafyalarda yaşayan muhtelif ırk ve soyların birlikteliğini ifade eder. Özellikle de Çin ve Hint coğrafyası ile Güney Amerika'nın devletleri gibi. 3. Medeniyet milliyetçiliğidir ki ırk ve toprak milliyetçiliklerinde sınırlarını aşan cihan şumul bir inanç, kültür ve tarih milliyetçilik bilincini ifade eder. Huntington'un ifadesiyle söyler isek İslam medeniyeti, Batı medeniyeti ve Hindu-Çin medeniyeti gibi en kadim kültürleri, inançları ve tarihleri cihan şumul olan ve hali hazırda yaşayan bu medeniyetleri ifade etmektedir. Şimdi bu ana damar milliyetçilik anlayışlarının analizlerinin daha da anlaşılması için unsurlarına dikkat çekmek istiyoruz. Birincisi, göç ederken karşı karşıya kaldığımız yerleşik kavimler mozaiğidir ki zorunlu olarak ilişki içinde olduğumuz kavimlerin yaşadıkları coğrafyalarda kalıcı genetik izler bırakmakta oluşudur. Bu kalıcı genetik iz temel tespitten şu manayı çıkartıyoruz ki o da saf bir ırkın olmadığı ve olamayacağı hakikatidir. İkincisi, yine ilişki içinde olduğumuz ve karşı karşıya kaldığımız kültür, inanç ve uygarlıklardan bir toplumun kendi kültür ve inanç kodlarını benimseyerek aldığı kültürel etkileşim gerçekliğidir. Bu gerçeklik de bizlere toplumların kültürel kodlarının daima karşılıklı etkileşimlerle değişim ve gelişim içinde olduğu tespitidir. Üçüncü de göç eden kavimlerin üzerinde yerleşip kendine vatan tuttukları, yurt edindikleri coğrafyadır ki coğrafyalar gerek kadim kavimlerin etnografik mirasçıları olarak ve gerekse yeni yerleşik misafirlerinin taşına, toprağına, ağacına, kuşuna işlediği kültürel yepyeni bir aşı ile yeni bir toplumsal hayat tarzına doğru zaman, mekan ve sosyolojik dinamiklerin etkisi altında yeni bir hayat tarzına doğru evrilmeleri gerçekliğidir.
Dördüncü olarak göçün tekamül noktasında millet olma süreçlerinin oluşum gerçekliğidir ki, ortak kader birliğidir, ortak inanç ve kültür birliğidir, ortak güç birliğidir. Bu oluşum süreçlerindeki ortak payda inanç, kültür, gelenek, kader ve güç birliğidir ki bu birliktelik vatan, bayrak, devlet, millet gerçekliği olarak ifadesini bulmaktadır. Beşinci olarak da millet oluşum ve de milliyetçiliğimizin son halkasına ait olduğumuz inanç ve temelinde inşa edilen bir medeniyet halkası ve de havzası teşkil eder. Yapmakta olduğumuz bu analiz, göç ederek yerleşip yurt edinip vatan tutulan coğrafyalar için ya da yerleşik kavimler için genel geçer bir tespittir. Hem göç edip dışa açık toplumlar için hem de içine kapalı toplumlar ve kapalı coğrafyalar için, kapalı kültürler için geçer akçe bir analizdir. Biz burada kendimizi, kendi milliyetçilik anlayışımızı, millet oluşumuzun serüvenini ifade etmek durumundayız. İmparatorlukların tasfiye dönemlerinden sonraki süreçlerinde uluslaşma, yeniden milletleşme ve devletleşme serüvenlerini dikkate aldığımızda, kendi tarihimizle ilgili olarak Yusuf Akçura'nın üç tarzı siyaseti olan Osmanlıyım, Müslümanım ve Türk'üm anlayışı ile Ziya Gökalp'in Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak sentezlerine dikkate alarak günümüz milliyetçilik anlayışının hem haklı ve hem de marazi temellerini ortaya koymuş olabilmekteyiz. Haklı tarafları içinde bocalayarak yaşadığımız gerileme ve parçalanma süreçlerini ifade etmesindendir. Zaaflı marazi yaklaşımlar ise her sürecin parçacı bir zihin altyapısı ile biri diğerinin alternatifi olarak alt kimliklerin kurtuluş reçetesi olarak sunulması açmazıdır. İmparatorluk bakiyesi bir toplum olarak Türk milliyetçiliği veya Türk milleti denildiğinde ne saf ırk milliyetçiliği, ne saf dil milliyetçiliği ve ne de saf kültür ve gelenek milliyetçiliği kastedilmektedir. Göç maceramız ve yerleşik vatan tarihimiz doğudan batıya doğru dikkat alındığında fıtratın tüm çeşitliliklerini kucaklayan bir uygarlık, bir medeniyet, bir millet olma gerçekliği olduğunu çok rahatlıkla görebilmekteyiz. Medeniyetimizin adının Batı uygarlığı olmadığı, tam tersine bunca yaptığımız ve yaşadığımız tarihi rekabeti dikkate alarak söylemeliyiz ki medeniyetimizin adı kültürel zeminde red, inkar, asimilasyon yapmayan, sosyolojik zeminde işgal ve soykırım uygulama anlayışı olmayan, kelimenin tam anlamıyla hür irade zemininde hak ve hukuk temelinde yükselen bir İslam medeniyeti olduğu hakikatidir.
Milletimizin adının da Türk milleti denilmesinin manası da net olarak bu temel üst kimlik anlamındadır. Çünkü muasırlaşmaktan anladığımız bunca yıkım, macera ve serüvenlerden sonra batılılaşmak olmadığını anlamamız, İslam medeniyet havzasının merkezi olduğumuz gerçeği bir hayli zor ve gecikmiş olarak karşımıza haşmetle dikilmiş vaziyettedir. Milliyetçilik anlayışımızın Batı uygarlığı ile temellendirilmesi ne kadar gerçekçi değilse ve o kadar da marazi ise aynı doğrultuda ırk, kavmiyet ya da ulusçuluk üzerine yapılan temellendirmelerde o derece gerçekçi değil ve o nispette de marazi yapılanmalardır. Dili dilime, ırkı ırkıma uygun olmalıdır dediğimizde yine bir açmaza sürüklenmiş olmakta değil miyiz? Bu zeminde konu tartışıldığında ya da politikalar ortaya konulduğunda dil ve ırk olarak farklı renklerde olanlar da karşı argümanlarını ortaya koymakta ve gecikmeyecekler demektir. Bu zeminde konu tartışıldığında ya da politikalar ortaya konulduğunda dil ve ırk olarak farklı renklerde olanlar da karşı argümanlarını ortaya koymakta gecikmeyecekler demektir. Şimdilerde ise fıtratın o kadar çeşitliliklerini ve zenginliklerini göz ardı ederek ya etnisite temelinde veya mezhebi ve meşrebi temellerde ya da demokratım, vatandaşım, medeniyim gibi ucu açık ve muğlak ifadelerle yeni ve ne idüğü belli olmayan yıkıcı, parçalayıcı, kısır ve silik bir milliyetçilik ve mezhepçilik anlayışı geliştirilmek istenmektedir. Elbette ki insanlar beşer olarak nötr pozisyonlarda belli bir nesebi kavmiyetlerden geldiği belli bir ana dili konuştuğu muhakkak fıtri bir realitedir. Ancak bir ırk ve dil asla temel bir üst değer, üst bir kimlik ifade etmemektedir. Çünkü tarihin sosyolojik etkileşim ve değişim seyri bunu çok doğru bir gerçeklik olarak ispatlamamaktadır. Tam tersine ırkların ve kavmiyetlerin karşılıklı etkileşim içinde değişim ve gelişim süreçlerini yaşadıklarını göstermektedir. Demek istiyoruz ki ırklar nötr bir fıtri gerçekliktir. Buna bağlı olarak da ana diller de aynı doğrultuda bir nötr gerçekliktir. Öyleyse daha üst bir kimliğe, daha üst bir değere ihtiyaç olmaktadır ki burada ifade etmeye çalıştığım hakikat bir medeniyet, bir inanç, bir kültür, bir ortak bir kader olan millet gerçekliğiyle ortak coğrafya dediğimiz vatan ve ortak bayrak gibi semboller kastedilmektedir. Burada ne Turancılık gibi Türk dünyasıyla olması gerekli olan ilişkilerin olamayacağı ya da geçmişte olduğu gibi Irkçılık diye yasaklanması gerektiği anlamı çıkmamalıdır. Aynı şekilde İslamlaşmak gibi İslam dünyasıyla olması gereken doğal ilişkilerin olmayacağı ya da geçmişte olduğu gibi irtica gibi kavramlarla men edilmesi gerektiği anlamı da asla çıkmamalıdır. Tam tersine Türkiye olarak hem Türk dünyası ile ve hem de anasır İslam olan tüm İslam dünyası ile ve ayrıca da muasır olduğumuz tüm medeni dünya ile doğal, nesebi, dini, kültürel ve medeni ilişkiler içinde olmaklığımız mecburiyetini de ifade etmeye çalışıyoruz. Temsil siyasetleri de netice olarak büyük insanlık ailesinin bir topluluğu olan dini, nesebi, coğrafi ve medeni yapılanmalar, adalet, musavat ve hürriyet asaslarında doğal ittifakları da, doğal ilişkileri de zorunlu kılmaktadır. Gerek bağımsız Türk devletleri ile ve gerekse bağımsız diğer İslam devletleri ile ve gerekse Batı medeniyetinin başat ülkeleri ile Türkiye olarak açmazlar yaşamaktayız. Bu açmazları Türkiye olarak çok iyi gözlemleyerek, çok doğru tespitler yaparak çok sağlıklı çözümler ortaya koyabilme şans ve imkanımız her zaman vardır ve var ola gelmiştir. Ancak Türkiye'nin deve kuşu misali kafasını kuma gömmemesi ve at gözlüğü takarak ve tek boyutlu olarak burnunun doğrultusuna gitmemesi gerekmektedir. Maalesef üzülerek belirtmemiz gerekiyor ki sadece kör bir batıcı olma siyasetiyle Türk milleti ve İslam medeniyetinin tüm unsurları olarak bir asrı aşkın bir zaman diliminde bağımlı otokratik siyasi ilişki ağları ile örgülü olarak gelişme, kalkınma ve büyüme paradigmamızı pozitivist bir temelde seküler bir dini anlayış ile taklitçilik, inkarcılık ve reddiyecilik temellerinde inşa etmiş bulunmaktaydık. İşte kendimizle, etrafımızla, medeniyetimizle ve muasır medeni unsurlarla olan yaşadığımız açmazların en temel nedeni bu batıya bağımlılık marazı olan marazi alanı teşkil etmektedir. İşte kendimizle, etrafımızla, medeniyetimizle ve muasır medeni unsurlarla olan yaşadığımız açmazların en temel nedeni bu batıya bağımlılık marazi alanı teşkil etmektedir. Netice olarak elhamdülillah Müslümanım denildiğinde din temelinde ifadesini bulan küfür tek millettir, İslam tek millettir demek en üst kimliği ifade etme manasınadır. Kendimizi İslam medeniyet halkasında olarak ve havzasında yaşayarak ifade ettiğimizde, İslam'ın bir üst kimlik olduğunu kabul ve tasdik ettiğimizde tüm alt kimliklerin serapa hür müsavi medeni, insani ve fıtri olduğunun ilanını da yapmış olmaktayız.
Buradaki açmaz, herhangi bir topluluğun ister dini, ister nesebi, isterse siyasi ve vatanı olsun, ancak kendisinin hayatın tüm alanlarında inhisarcı bir anlayış ile güçlü, kuvvetli ve egemen olmasını istemesidir. Aynı dindaşlar arasında, aynı ırktaşlar arasında ve aynı vatandaşlar arasında önce doğal olan rekabet, sonrasında kıyasıya bir siyasi hegemonik mücadeleye, bir savaşa kolaylıkla dönüşebilmektedir. Tarihin yaşadığımız çok acı tecrübeleri bizlere bu açmazları göstermektedir. Kısaca demek istiyoruz ki, herhangi bir toplumun ferdi olarak hangi maddi unsuru neyi ne kadar varlığımızda buluyor, hissediyor isek, birey olarak ferdi ve toplumsal hayatımızda hangi manevi kültürel unsuru neyi ne kadar müessir kılabiliyor isek, işte biz beşer olarak o varlığız demektir. Beşer bir varlık olarak Arap, Acem, Türk, Kürt, Laz, Çerkez vesaire fıtri nesebi çeşitlilik ve zenginlik içinde kendimizi elbette ki ifade edeceğiz. Ancak bu ifade ediş şekli bir asabiyetten ve nesibiyetten öte olmamalıdır. Hegemonik bir üstünlük vesilesi hiç kılınmamalıdır. Çünkü fıtratın doğal çeşitliliği hiçbir zaman insan olmanın ve de millet olmanın bir üst kimliğini teşkil etmez, ancak doğal bir zenginliğini teşkil eder. Her şeyden önce yeryüzünün hür iradesi sorumlu varlığı olan insan olarak kuru bir milliyetperestlik sevdasını düşmeden, bir eşrefi mahluk olduğunu unutmadan hem fert olarak kendi küçücük ailemizin, hem nesep olarak kavim ve kabilemizin, hem kök olarak büyük insanlık ailesinin bir bireyi olduğumuzu ve hem de ortak kederde ve ortak vatanda hamuru yoğrulmuş bir şahsiyet olarak İslam'da karar kılan bu aziz Türk milletinin kopmaz bir parçası olduğumuzun farkındalığını da asaletini de ortaya koymak durumundayız. Bu farkındalık ve asalet ancak millet olma bilinciyle İslam olma şuurunda mündemiştir. İşte bu nedenledir ki dini, nesebi, siyasi ve de coğrafi birlikteliklerin ortak bir kuvvet merkezi etrafında ortak bir üst medeni kimlik ile mayasının çalınması ve hamurunun yoğrulup pişirilmesi gerekmektedir ki işte bizler bu sürece milliyetçilik anlayışımız gereğince ortak kader birlikteliği diye ifade ettiğimizin milletleşme gerçekliği diyoruz. Milletleşme bir inanç, tarih, kültür, vatan birlikteliğinin bir kader çizgisinde yoğrulup istikamet bulmasıdır.
Nasıl Batı'nın pozitivist Hristiyan medeniyeti Anglo-Sakson, Cermen, Slav, Latin, Helen ve Roma'dan tevarüs edilen kültür ve kavimlerin yoğrulması anlamına gelmekteyse, nasıl Çin ve Hint, Budist, pragmatist ve Konfüçyanist inanışlarla 101 çeşit ırk, dil ve kültürlerin yoğrulduğu animist ve naturalist bir medeniyet ise, İslam medeniyeti de doğduğu, büyüdüğü, serpilip geliştiği kendi coğrafyasının ırk, dil ve kültürlerin yoğrulmasıyla oluşmuş ahlaki, hukuki ve vicdani temelleri olan akıl hissi selim, doğru haber kaynaklarına dayanan bir vahiy medeniyetidir. Bugün Türk milleti olarak içinden bir asırdır savrularak geçtiğimiz bir dönemde dün olduğu gibi bugün de herhangi bir ideolojik sapma ve asabiyetle dağılıp parçalanmadan bir beka davası olarak doğru ve isabetli bir medeniyet seçimi yapmak durumundayız. Bu tarihi ve bedeni tercih yaparken hem Batı medeniyetinin kuruluş, gelişme ve emperyalist sömürü dönemlerini dikkate almalı, hem Doğu'nun Çin ve Hint medeniyetlerinin kasçı köleci dönemlerini dikkate almalı ve hem de İslam medeniyetinin kendi doğal coğrafyasındaki insani medeni gelişme, serpilme, değişim dönemlerini dikkate alarak yapmalıyız. Üstelik içinde yaşadığımız ve vatan kıldığımız coğrafyamızın İslam medeniyetinden tevarüs ettiğimiz merkezi bir miras üssü olduğumuz hakikatini unutmadan doğru seçimimizi yapmalı ve de milliyetçilik anlayışımızı bu tarihi gerçekliklere geçirdiğimiz veya ve de yaşadığımız bunca acı tecrübelere göre temellendirmeliyiz diye düşünüyoruz. Bugünlerde İslam dünyası sivil, kültürel ve de resmi alanlarda Arapçılık, Acemcilik, Türkçülük, Kürtçülük üzerinden yapılan tartışmalarla ve de siyasi çekişmelerle hem dini, mezhebi ve meşrebi eksende, sufi ve batini olarak ve hem de ırki ve ideolojik zeminlerde Jakoben ve teokratik siyasi yönetimler olarak bölünüp parça parça lime lime edilip İslam medeniyetinin tüm mirasının medeniyetler çatışması ekseninde ayılara, maymunlara ve de domuzlara yem edilmek istendiğimiz bir dönemde Batı'nın ateist temelde ürettiği vahşi kapitalizm, komünizm ve nasyonal sosyalizm gibi faşist ve Marksist-Leninistçi, Maoist tuzaklarına düşmeden ait olduğumuz fıtri ve insani İslam medeniyetini yeniden inşa etme zamanıdır diyoruz.
Anadolu coğrafyasını yurt edinip vatan yapan ve İslam'da karar kılan bir millet olarak hayati bir varoluş, yok oluş tehlikesiyle, bir beka meselesiyle karşı karşıya olduğumuzun farkındalığını da ortaya koyarak birlik ve dirlik içinde kaynaşma, kardeşleşme asaletini göstererek harekete geçme zamanıdır diyoruz. Ve selam. Şazeli Çüken, anahabergazete.com.